Peygamber Efendimiz Cebrail aleyhisselama sordu. Ey Cebrail! Hiç yedi kat semadan yeryüzüne korku ve dehşet içinde hızlıca indin mi? Cebrail aleyhisselam, evet ya Muhammed, dediğin şekilde indiğim oldu. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz sordu, nasıl oldu anlat. Ya Resulallah, Rabbime en yakın olduğum yerdeydim. Sen Uhud savaşındaydın. Darbe alınca miğferinin demiri yanağına battı. O sırada yanağından süzülen bir damla kan yere düşecek gibi oldu. Alemlerin Rabbi şöyle dedi. Eğer Resulümün kanı yere düşerse, andolsun ki yerde ve gökte bir tek canlı bırakmam. İşte o anda yeryüzüne yöneldim. O kadar hızla indim ki, yanağından süzülen kan tam yere damlamak üzereyken yetiştim ve kanadımın üzerine düşürdüm. Hamdolsun Rabbime.